E, o zaman bir dahaki programda kısmet olursa bu oranların nasıl yerleştirildiğini, bu portrenin nasıl yapıldığını ben de merak ettim doğrusu.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam tamam. Onları da daha iyi olur yani.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Peki, ben teşekkür ederim.
Evet Aysel hocam hoş geldiniz. Mikrofonu yakın tutarak konuşalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Şükür elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun hocam. Biz de iyiyiz.
Allah iyiliğinizi artırsın.
Sizleri görüyoruz. Daha da iyi oluyoruz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. O sizin gönül güzelliğiniz.
Basiret e, Hanımlar Derneği.
Hanımlar.
Şunu şöyle bir alabilir miyiz arkadaşlar e, ekrana? Basiret Hanımlar Derneği. Evet, birkaç kere siz bize konuk oldunuz.
Evet.
E, derneğin faaliyetlerinden bahsettiniz.
Hı hı.
E, çok faaliyetli bir dernek.
Çok faaliyetliyiz.
Maşallah çok sayınız az üstelik.
Evet, sayımız az ama hizmetimiz çok.
E, maşallah gerçekten yani takdir ediyorum.
Hizmetimiz çok gerçekten.
Fakat kermes konusunda e, henüz daha bir kermese e, el atamadınız çünkü makinalarınız e, pek yok.
Evet. Atamadık. Sıkıntı. Evet.
Çalışan gönüllüler var değil mi çalışacak olan?
Çalışan gönüllümüz çok. Ma- manevi gönüllümüz çok ama maddi olarak olmadığı için evet.
Dikiş makinalarınız olmadığı için, e, maddi durumunuz çok parlak olmadığı için yapamıyorsunuz.
Evet, çalışamıyoruz. Olmadığı için yapamıyoruz.
Kermesi yapamıyorsunuz.
Yapamıyoruz. Evet.
Fakat geziler düzenliyorsunuz.
Evet.
E, Mayıs'ın yirmi üçünde, yanlış mıyım hocam?
Evet. Mayıs'ın yirmi üçünde engelliler, sadece engellileri götürüyoruz oraya.
Mayıs'ın yirmi üçünde Çanakkale engelliler, e, sadece engellilere bir geziniz var.
Evet. Evet, sadece engellerimizi götüreceğiz.
Gezi turunuz var. Ona bir sponsor buldunuz, ayarladınız herhalde.
Ona şirketimiz ayarlıyor elhamdülillah.
E, bir şirketle anlaşıyorsunuz.
Anlaşıyoruz.
E, onlar yardımcı oluyorlar.
Evet.
Tura gidiyorsunuz. İnşallah turlarınıza katılmaya gayret edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Oralardaki faaliyetleri görüntülemeye gayret edeceğiz inşallah.
Hı hı. İnşallah.
İzleyicilerimize ileteceğiz. Engelli vatandaşlarımıza sadece müracaatlar oldu.
Engelliler. Hı hı, engel.
Doldu herhalde tur.
Hemen hemen dolmak üzere. Hemen hemen dolmak üzere.
Maşallah.
Yalnız şöyle bir şey var hani e, yardıma
Çok güzel. Duymayan, katılmak isteyen olursa size nasıl müracaat etsin?
telefonlarımızı bırakalım inşallah. Bizi arasınlar.
Tamam, santralimize biz telefon bırakalım, oradan alsınlar.
Evet, bırakalım. Bir de şey hatırlatayım ben, hani yardıma ihtiyacı olan engelli kardeşlerimiz var. Yürümekte, arabaya binmekte zorlanan.
Heh.
Eğer ki yanında refakatçi getirirse, refakatçi de cüzi bir fiyata. Mesela iki yüz iki yüz elli ise Çanakkale turu, biz onu baya baya onun çeyreğini indirerek de sırf yardımcı cüzi bir miktarda alınacak ama engelliden alınmayacak.
Ha, sadece refakatçıdan cüzi bir miktar alıyorsunuz. Refakatçiyle gelecekse. Anladım. Tamam hocam, çok güzel. Dürüst, saygılı, duyarlı, tutarlı ve inançlarına bağlı bir gençlik için yaz kursumuz açılıyor demişsiniz. Ne kursu?
Evet. Yaz e, okulu bitiren çocuklarımıza yaz tatilinde Kur'an eğitimi.
Kur'an eğitimi.
Hı hı.
Oo, çok güzel.
Kur'an eğitimi.
Arapça dersleri varmış, tilavet dersleri varmış, hadis dersleri.
Evet. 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 Bunlar hep yapıyoruz.
Süper. Maşallah.
Derneğimizde yapıyoruz bunları halen. Bayağı da çok güzel oluyor.
Çok güzel. Dernek ne tarafta?
E, Kovanağzı ile Antalya çevre yoluna yakın. Bizim kendi tarafımızda.
Çok güzel.
Kırsal kesimde olduğumuz için bu bilgiye ihtiyacı olan e, çok insanlar var orada.
Harikasınız. Estağfurullah hocam. Hocam her yerde ihtiyaç var bu bilgilere.
Yani
Bu hadis bilgilerine, Arapça derslerine, tilavet derslerine hep her zaman hepimizin ihtiyacı var.
illaki, illaki, illaki. Evet. Hepimizin ihtiyacı var.
Yani bildiğimiz halde bazı şeyleri tekrar tekrar duymaya ihtiyacımız oluyor.
Evet. Evet. İllaki.
Körleşiyoruz çünkü duymadıkça.
Evet.
Ee, ay hadis, hadis derslerine mutlaka katılmak isterim aslında hocam.
İnşallah buyurun gelin beklerim.
İnşallah. Çok şey istiyorum da gönül çok şey istiyor da.
İnşallah. Rabbim nasip etsin inşallah.
İnşallah hocam ya. Bir de e, Haziran ayında, Haziran on dördünde Urfa e, turunuz var.
Hı hı. Turumuz var inşallah.
Ve turlar düzenliyorsunuz. Bu turlardan derneğe peki e, şey kalıyor mu?
Evet. Gelir olacak inşallah.
Gelir olacak.
Olacak inşallah.
Süper. Çok güzel o zaman.
Olacak. Demin dediğimiz gibi şirketimizle anlaşmalı olunca
Bizim e, resim kursundan e, isteyenler var hocam. Hem bir gün resim kursuna ziyarete gelin inşallah.
İnşallah.
Oradaki arkadaşlar Urfa gezisinden haberimiz olsun, mutlaka katılacağız diyorlardı.
İnşallah tamam.
Bilginiz olsun. Bir gün ziyaret ederseniz eğer oradan alabilirsiniz kaç kişi gelecek.
İnşallah gelelim bir gün görüşelim.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Ee, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdilik yok.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Evet Bedri Hocam. Mikrofonunuz var sizin.
<laughs> Evet, hoş bulduk Mukadder Hanım.
Hoş geldiniz. Ee, hocam sizi biz tanıyoruz.
Hı hı.
Eminim geçen yıl izleyen izleyicilerimiz de hatırlayacaktır.
Hatırlayacaklar eminim.
Ama izlemeyenler, tanımayanlar için hemen şöyle kısaca bir görevinizden bahseder misiniz?
Hı hı. Ben Anadolu Aile Derneği e, Finans ve Kermes biriminden sorumlu başkan yardımcısı.
Maşallah. Kaç yıldır bu görevi yapıyorsunuz?
Ee, e, e, Anadolu Aile Derneği'nde bu altıncı yılım.
Oo maşallah, az da değil yani.
Ama <laughs> ama daha önce başka bir dernekte beş yılımda orada Şefkat Kapısı Derneği'nde de beş yıl e, bu işlerle uğraştım.
Çok güzel, çok güzel. Hiç fark etmez.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Hizmet niyeti, hizmet yolu aynı olduktan sonra o dernek
Evet.